Merhaba sevgili terazi burçları, yükselen ve ay burcu terazi olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine önümüzdeki günler için sizleri neler bekliyor olabilir? Hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir destemizi kestikten sonra odada iki tane sinek arkadaşımız var. Dışarıda çıkmamışlar. Artık yapacak bir şey yok. Birlikte çekimi yapacağız. Şimdi burada bir sıkılmışlık var. Şimdi bu günlük rutinden sıkılmakla ilgili bir durum olabilir arkadaşlar. Yani sanki böyle bir, bir değişiklik istiyorsunuz. Bir türlü olmuyor. Hep aynı. Ondan sonra paranız yok, tatile gidemiyorsunuz. İşiniz var ama işe git, eve gel. Ee, böyle bir durumdasınız. Hep yani sanki hayatınızda sanki böyle bir değişiklik arayan bir e, psikoloji gibi düşünebilirsiniz <laughs> arkadaşlar. Ve burada sanki önümüzdeki günlerde sevgili teraziler bu sıkıntıyla ilgili aa yani yetti artık ya hep mi aynı olur şeklinde açıkçası ani fevri enerjilerle bir takım değişikliklere gitmek gibi durumunuz olabilir gibi gözüküyor. Şöyle düşünün, birdenbire sıkıldığınız herhangi bir e, dinamiği bırakabilirsiniz. Anlatabildim mi? İşinizden çıkabilirsiniz, tatil kararı verebilirsiniz. Bunlar tabii ki kişinin senaryosuna göre değişebilir, neyle ilgili sıkıldığına göre değişebilir. Ama çok ani ve keskin dediğim gibi hani sanki böyle bir bırakma, e, artık hani daha o sıkıntı veren o rutinin içinde ilerlememeyi tercih etme gibi bir süreç olacak sanki sevgili teraziler. Büyük arkana dünya, evet bak yeniye doğru ilerliyorsun sen. Sıkı, sıkan, eskimiş, ondan sonra seni mutlu etmeyen, tatmin etmeyen sayfaları sanki önümüzdeki günlerde geride bırakıyorsun sevgili arkadaşlar. Hatta bu özgürleşme yolunda olabilir gibi gözüküyor. Yani kiminiz bir iş yerinde çalışıyorsunuzdur. Birdenbire kendi işinizi kurmaya, hayallerinizin peşinden koşmaya karar verebilirsiniz. Eğer artık hani seni mutlu etmeyen gerçekten bir ilişkin varsa, hep aynı artık hani bir yere de varmayan, sıkıntı veren, onu birden bitirme kararı verebilirsin. Zaten sonuçta şöyle bak, mutlu ilişkin dağılacak anlamında değil arkadaşlar. Hemen lütfen paniğe girmeyin. Burada zaten adı üstünde seni sıkan, ilerlemeyen, yol almayan ilişkilerin olabilir. Her anlamda ama kendi ayaklarının üzerinde duracağın, kendin için bir şey yapacağın, en basitinden saçlarını yüz seksen derece çok farklı bir renge boyayacağın bile olabilir. Dış görünüşünü değiştirmekle ilgili dahi olabilir. Çok ani, keskin değişikliklere gideceksin. Sıkıntı enerjisinden sonra sevgili e, terazi burçları. Hemen bir kart alalım arkadaşlar. Şu tılsım dokuzlusuna bir kart alacağım.
Çok çok baskın geldi ya. Şu dört kart çok birbirini destekleyen kartlar. Büyük Arkana Aziz. Sanki böyle yani seni sıkan kurallar, gelenekler, kafanda böyle tepende durup hani böyle yapacaksın diyen enerjiler, evliliğin bak yine dediğim gibi bak yolunda gitmiyorsa bunu bitirme kararı alabilirsin. Buradan lütfen hemen felaket tellallığı almayın. Tekrar ediyorum. Zaten yolunda gitmeyen ilişkilerden bahsediyorum arkadaşlar. E, ailen, hani ben bu gelenekler, görenekler bana göre değil diyebilirsin. Eğitim hayatına ilgili çok ani kararlar verebilirsin. Her halükarda sanki bak tepende şöyle parmaklarını kaldırmış ve sanki senin tepende duran bilmiş enerjileri, hayır benim istediğim olacak gibi, anlatabildim mi? Bu kendi geleneklerin dahi olabilir. Az önce dediğim gibi çok farklı bir renge saçını boyatabilirsin. Böyle bir e, süreç olacak gibi gözüküyor sevgili teraziler. İkinci sıraya bakalım arkadaşlar. Bir yolculuk var. Mini bir yolculuk. Bir taşınma gibi bir durum olabilir. Ee, bakalım ama. Kılıç dörtlüsü, kupa onlusu, Büyük Arkana İmparatoriçe. Bir kere anne figürünü ya da hayatındaki yüksek, dişil, önemli bir enerjiyi bir süredir görmüyorsan onu görmeye gidebilirsin. Öncelikle onu söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Sevdiğin, değer verdiğin, senin için önemli insanlarla bir birleşme yolunda minik seyahatleriniz söz konusu olabilir. Atıyorum biriniz Avrupa yakasında, biriniz Anadolu yakasında oturuyorsunuzdur arkadaşlar. Birlikte küçük bir hafta sonu kaçamağı gibi bir durum söz konusu olabilir. Böyle güzel, küçük mutluluk aslında bakın güzel enerjiler getiren minik yolculukların olacak diyor önümüzdeki günlerde. Şu İmparatoriçe'ye bir kart almak istiyorum. İş seyahati olabilir yine. Bir iş yeriyle görüşmek bak yine aynı şekilde. E, büyümek, gelişmek, ilerlemek yolunda ne bileyim kiradan kendi evine çıkmak, semt değiştirirsin belki. Hani buna benzer enerjiler olacak ama her halükarda sana iyi gelecek gibi. Bak görüyor musun? Kupa sekizlisi. Sen bir yerden bir yere gidiyorsun ama bu bir yerden bir yere gitmek çok uzun mesafeler değil ama önemli mesafeler sanki. Sana iyi gelecek. Anlatabildim mi? İşte sevdiğin bir insanı görmekse psikolojik olarak iyi gelecek. Kiradan kendi evine çıkmaksa, semt değiştirmekse sana iyi gelecek. Sanki böyle bir şeyin peşinden giderek bir süreden beri ertelenen sanki bir yolculuğa çıkılacak gibi gözüküyor. Her halükarda bu yolculuğun sonunda seni bak sanki huzura kavuşmak, mutluluğa kavuşmak, tamam ya işte burası hani dediğin sanki hissettiği, burası işte aradığım enerji diyebileceğini, diyebilmeni sağlayacak olan dediğim gibi bir yolculuğun var gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Hafta sonu kaçamaysa da yine sana çok iyi gelecek, sanki huzur bulmanı sağlayacak gibi sevgili teraziler.
Üçüncü sıraya bakalım arkadaşlar. Oyunculuk diyor, eğlenceden bahsediyor, şeyleri çok ciddiye belki almamakla ilgili bir durum sanki bu. Bir bakalım ama. Küçük şeylerin tadını çıkaracağım. Bak önümüzdeki günler çok eğlenceli vakitler gelecek sana. Öyle bir şey var arkadaşlar. Değnek kralı. Böyle sanki şey gibi düşün. Böyle bir için geçmiş, tamam mı? Bir şeyle ilgili hevesini kaybetmişsin. Olumsuz bakıyorsun, karamsar bakıyorsun, çok gerçekçi bakıyorsun, çok inceliyorsun, ayrıntılara takılıyorsun. Önümüzdeki günler bu enerji değişebilir ama ben yine de bu bir öğüt mü yoksa bunu e, uygulayacak mısın? Ona bakmak açısından kupa dörtlüsüne bir kart alacağım arkadaşlar. Değnek üçlüsü. Bir kart daha. Büyük arkana ay. Burada daha çok sanki bir öğüt şeklinde. Mesela bir şey olmasını bekliyorsun ya ama umudunu kaybetmişsin. Çok diyorsun ki olmaz. Böyle bir hayatın tadını çıkarmayı unutmuşsun mesela. Hevesin kaçmış. Ne bileyim gelecekle ilgili umudun gitmiş. Ee, her şeye çok takılıyorsun. Gerçekten evet sorunların gerçekten olabilir. Umudunu kaybetmişsindir. Hayat senin için çok ciddi bir enerjiye dönüşmüştür. Korkuların olabilir, e, gelgitlerin olabilir. Ya da bir şey var orada, bir yandan seni cezbediyor ama bir yandan da onu denemeye korkuyorsun gibi de düşünebilirsin. Çünkü çok fazlasıyla düşünüyorsun, çok fazlasıyla ciddiye alıyorsun, tamam mı? Buradaki durum ya da senaryon ne olursa olsun, ister genel anlamda yaşam enerjinin özellikle bir konuyla ilgili kaçması olsun, istersen bir şey denemek isteyip de onunla ilgili biraz böyle bir korkularının, çekincelerinin olması olsun, çok ciddiye almak olsun. Her halükarda önümüzdeki günlerde sevgili arkadaşlar bunu bu kadar ciddiye alma diyor kartlar sana. Bu kadar kasma diyor. Biraz kendine gel, biraz silkelen diyor. Bir şey fazla büyütüyor olabilirsin. Bir şeyle ilgili fazla korkuyor ve çekinceli davranıyor olabilirsin. Ve bunun gereksiz olduğunu söylüyor. Mesela ay şu olmayacak mı? Bu olmayacak mı? Ee, şuna ulaşamayacak mıyım diyorsun mesela. Hevesin kaçmış. O olacak diyor sevgili teraziler, tamam mı? Ya da şöyle söyleyebilirim. Denemekten korkma bir şeyi çünkü o sana güzel şeyler getirecek diyor. Bak burada sihirli enerjiler var ve değnek kralı kartı ile birlikte. O çok istediğin şeyle ilgili hevesin kaçmasın ya da o çok istediğin şeyle ilgili e, korkak olma, e, karamsar olma. Anlatabildim mi? Yani çünkü bir şekilde Enerjiyi eğer serbest bırakırsan, tamam mı? Bu kadar kasmazsan, bu kadar negatif enerjiler üzerine yollamazsan o bir şekilde zaten gerçekleşecek diyor sevgili teraziler. Burada biraz rahatlaman, biraz akışa bırakman, biraz ne bileyim seni cezbeden bir şey varsa. Tabii ki bu tamamen her şeyle ilgili riske girmek değil ama o kadar hani Alman mürebbiye gibi <laughs> yaklaşma diyor tabiri caizse sevgili terazi burçları. Biraz hayatın tadını çıkar, biraz enerjiyi sal, e, bu sana iyi gelecek diyor. Tamam mı? Zaten güzel şeyler olacak diyor ama sen ya deneyimlemekten korkuyorsun ya da çok motivasyonun düşmüş, çok fazlasıyla ciddiye alıyorsun, çok fazlasıyla kurcalıyorsun diyor sevgili teraziler. Bu enerjiye önümüzdeki günlerde dikkat et. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Neredeyim, sendeyim. Ay. Büyük Arkana, Kader Çarkı. Burada sanki ilk başta olumsuz olan bir haber kader çarkının etkisiyle birlikte yüz seksen derece dönüyor gibi. Kupa Prensi ve seni tatmin edecek bir şey gelecek sanki. Örnek veriyorum, bir şey ilk başta olmamıştır, yolunda gitmemiştir, üzül, üzmüştür seni arkadaşlar. Bununla ilgili enerjiyi tersine çeviren şeyler olabilir. Aa, çok üzülmüştüm ama çok şükür hani düzeldi. Hani mesela diyebileceğim bir gelişme olacak sanki sevgili terazi burçları. Ya da şöyle düşün, bir şey evet seni üzmüştür belki ama bu üzüntüden çıkmanı sağlayacak çok daha iyi bir şey başına gelebilir. Çünkü her iki senaryoda da bak kader çarkı ve büyük değişimler var seni mutlu edecek şekilde. Böyle bir enerji var arkadaşlar. İlk başta üzülüyorsun sanki, sonra diyorsun ki ay çok şükür düzeldi. Sonra diyorsun ki daha iyisi karşıma çıktı. Anlatabildim mi? Böyle bir şey. Sanki bu üzücü haber enerjisi yüz seksen derece tersine dönüyor gibi. Öyle gelişiyor gibi. Hemen şu Kupa Prensi'ne bir kart alalım. Tılsım üçlüsü kartı. Bu işbirlikleri, anlaşmalarla ilgili olabilir. Bir dostun, bir arkadaşınla ilgili olabilir. E, iş yerinde yaşadığın problemlerle ilgili olabilir arkadaşlar. Her halükarda üç sayısı önemli. Bu durum dediğim gibi değişecek gibi gözüküyor. Bu durumla ilgili şans, talih, kader senden yana çalışacak gibi ve hayatına şunun etkisini kaldıracak çok önemli pozitif anlamda gelişmeler, değişimler ve dönüşümler gelecek diyor. Belki de hiç beklemediğin bir anda, hiç umudunun belki de olmadığı bir anda sevgili terazi burçları.
Son karta bakalım. Hmm, burada da seyahat var. Önce minik yolculuk vardı. Burada da bir seyahat var. Tabii ki arkadaşlar bu hayatında, şimdi burada gerçek anlamda uzak mesafe, evet bir yolculuğu tabii ki olabilir. Ama aynı zamanda bir hayat yolculuğunu da bize anlatabilir. Yani hayatın bir noktadan başka bir noktaya doğru bir sıçrama yaşayacağı şeklinde. Yeni bir macerayı bize anlatabilir. Hemen bakalım. Terazi burçları için bak savaş arabası. Görüyor musun? Araba yolda gidiyor. Burada da bir seyahat ve uçakla birlikte. Vallahi sen sanki burada olmak istediğin, hedeflediğin bir noktaya varıyorsun hayatınla ilgili. Bu kiminiz için gerçek anlamda ülke değişikliği dahi olabilir. Yani gerçek anlamda evet işin içine seyahati barındırabilir. Sanki bir düzene doğru, bir kutlamaya doğru, bir hedefinin, hayalinin gerçekleşmesini sağlayacak bir yolculuk var ve varış yeri değnek dörtlüsü. Değnek dörtlüsü temeldir. Değnek dörtlüsü sağlamlıktır, çatıdır, kutlamadır. Böyle bir şeye doğru gidiyorsun sen sanki sevgili terazi burçları. Bakar mısın? Kupa dokuzlusu. Yani tam istediğin bir yere taşınabilirsin, tam istediğin gibi bir ev alabilirsin, çok istediğin bir e, tatile çıkabilirsin uzak mesafede ya da dediğim gibi genel itibariyle bir takım hayallerin, hedeflerin hayatının şu noktasından başka bir noktasına geçmesi, ilerlemesiyle ilgili hayallerin ve hedeflerin sanki önümüzdeki günlerde gerçekleşecek. Hayatın sanki tabiri caizse sınıf atlayacak, boyut atlayacak gibi gözüküyor sevgili teraziler. Bu yol çok kolay olmamış olabilir, rötarlar çıkmış olabilir, zorlayıcı enerjiler çıkmış olabilir. Çünkü savaş arabasının yolu e, kolay değildir ama o savaşmaktan kendini geri tutmaz sevgili teraziler. Her halükarda e, dediğim gibi çok önemli bir yolculuğun var gibi gözüküyor mutluluğa doğru giden sevgili teraziler. Şu savaş arabasına bir kart alalım. Evet. Büyük Arkana Azize. Yani burada aynı zamanda bu yolda sana içgüdüler, rüyalar, sezgiler, ilahi rehberlik de sana rehberlik edecek. İlahi güç de sanki sana rehberlik edecek sevgili teraziler ve bütün bu azmin ve bu ilahi rehberliğin eşliğinde sen sanki hayatınla ilgili çok mutlu bir aşamaya doğru ilerleyeceksin önümüzdeki günlerde sevgili terazi burçları. Güzel. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.